Herkese oyun günlüklerinden merhaba. Ben Doğukan, yanımda Mert. Devam ediyoruz.
Evet.
Ve gördüğünüz gibi burada kalmıştık. Animus'a girdik. Here we go again'den sonra.
Guess that's why she
İngilizceme sokayım tabii, çok bokça söyledim. Here we go again.
Animus'a girmiştik.
Şimdi birileriyle konuşuyoruz. Kimle konuşuyorum? Sean'la konuşuyorum herhalde. Bir de yaşlı amcası var. Bunun babası herhalde. Ben onu bilmiyorum.
Okay, Desmond, while you were,
Devam edelim.
Animus Eğitim Merkezi'ne girdik.
Constantinople, you picked up a software update for the Animus.
Animus'ta eğiteceğiz.
I'd like to run a couple of quick tests to make sure there aren't any major issues.
Devam etsin böyle. 10 dakikası oldu. 20. dakikada bitecek. Neyse böyle.
We'll start simple. Walk to the marker over there.
Allah diyorum ben, böyle bir ödüm patladı. Green yere git diyor. Ben bu arada şöyle bir değişiklik olmuş. Hold run diyor gördüğünüz gibi. Genelde diğer Assassin's Creed'lerde bunu yaparken fast walk yazan yer var ya beyler.
Okay, Desmond, let's practice climbing on these objects.
Yani şu an jump yazıyor. Oraya basılı tutarak hızlı koşardık. Tırmanırdı yani. Bir tek o şekilde tırmanabilirdik. Ama o değişmiş. Direktman koşma tuşuna basarak da tırmanabiliyoruz. Şimdi size göstereceğim. Ben şu an hiçbir şeye basmıyorum. Sadece koşma tuşuna basıyorum ve gördüğünüz üzere tırmanıyor.
Ve
Ama şöyle bir şey fark ettim. Eğer mesela önünüze bir tane çit çıktı. Çitten öyle lak böyle zıplamak yerine çitin üstüne havalı bir giriş yapıyor. Şimdi size göstereceğim. Animus da bunu gösteriyor bize. Oradan muhtemelen aşağı düşeceğim. Ama umurumda değil. Size göstermek amaçlı. Çok iyi bir free run'cıyımdır. O yüzden düşmeyeceğimden eminim. İlk oynadığımda hiç düşmedim. Mert şahidimdir.
evet.
Sen de bu arada biraz bağır çünkü laptopun mikrofonundan konuşuyoruz ya.
That's the pickup point. These are optional objectives that raise your secret station rate.
Beyler ne diyelim şey ne
All right, Desmond, follow the
Yes diyecektin
diyecektim?
on-screen instructions and kill the two Templars.
zaten yani. Oradaydım. Şimdi bakın beyler. Bu arada çok gerizekalıca bir bağırış yaptım ben. Bu şekilde adamı ele geçirirsin.
All you have to do here is jump again.
Der. Bu arada buradan zıplıyoruz. Aşağı düşüyor.
Ha, Desmond'ın
Yani hiç fail yaptığımı sanmayın yani. Oyun böyle.
beyler.
Bakın şimdi jump'a basılı tutarak atlıyorum ve böyle bir artistlik yapıyor Desmond. Ama basmadığım zaman da zıplıyor buradan. Gördüğünüz üzere zıpladı yani. Böyle yapmışlar. O tür şeylerin üzerinden atlarken böyle yapıyorsunuz yani. Böyle artistlik yapıyor şu an Desmond. Artistlik yapıyor tabii. Adama bak. Bu arada bak şöyle bir hiç sevmediğim bir olay oldu. Assassin's Creed 2 ile Brotherhood'da Desmond'ın tipi aynıydı sanırım. Ben öyle hatırlıyorum. Revolutions'ta çok tipsiz bir öküze dönüştürmüşler onu.
Tipsiz öküz. Gerçekten tipsiz bir öküzdü. Evet, Haytham Kenway. Connor'ın babası. Oh yeah! Der ve giderim.
Ay, oyuna galiba hayvanları sevme eklenmiş.
Evet. Köpek görürseniz köpeği okşuyor. Me kuzular var. Kuzuları okşayabiliyorsunuz. Kedi gelince miyav diyor, okşayamıyorsunuz.
Sonra da gebertiyorsun.
Ben gebertmiyorum. Kedileri gebertiyorum, doğru. Onlardan nefret ediyorum. Nankör kediler.
Ama köpekler yani onları gebertmek yok.
Çok sadık. Bir tane köpek vardı. Ben hatırlıyorum.
Peşinden dolanmıştı.
Sahibi bir yerde köpeğin giremeyeceği bir yere gitmişti. Böyle bir ülkeye mi ne gitmişti. Sahibi ölmüştü. Ama yine yani ölmemiş de sahibi bir yere gidiyor. Köpek sahibini yine de sahibinin mesela sahibi Moskova'da diyelim.
Bekliyor.
Yani onun evi Moskova'da. Moskova'da köpek bekliyor. Sahibi gidiyor Amerika'ya. Amerika'da ölüyor. Ama köpek yine de bekliyor yani sahibini. O kadar sadık bir köpek.
Onun heykelini yapmışlar orada.
Evet, heykelini yapmışlardı.
Evet, heykel.
Ya da hikaye bunun tam tersi. Sahibi yıllar yıllar sonra geliyor. Köpek yine de bakmışsın orada.
Ama yıllarca beklemiş, ölmemiş. Hiçbir şey etmemiş. Yerinden kımıldamamış.
Evet, hiçbir şekilde yerinden kımıldamamıştı.
Nasıl ölmedi bilmiyorum ama.
Ben öyle hatırlıyorum.
Evet, ben.
Bak burayı ben çok kasarak oynamıştım. Şimdi kasmayarak oynuyorum. Oh yeah baby. Neyse ama Desmond'ın tipini bu sefer biraz düzeltmişler. Bok gibi bir tipi vardı. Şerefsiz gözüküyordu bana. Şimdi artist yani öyle öküzlüğü kesmişler. Öküzlük möküzlük yok artık yani. Yapanı sikeriz türünü. Oyunun en sevmediğim yanları buralar. 3. sekans'a kadar hiç sevmiyorum oyunu. Çünkü ben Connor olmak istiyorum. Niye babası oluyor? Babası zaten bir bok yapamıyor. Connor'da 10 tane ok ve yay var. Trip mine var. Bir de elinde bir tane böyle bıçak oluyor. Bıçağın ucunda ip bağlı, adamı alıyor ağaçtan asıyor. Onun ismini unuttum şimdi tabii. O yüzden öyle diyorum. Normalde ismini hatırlıyordum. Bir sürü eşya kullanıyor.
Doğukan, senin bilgisayarın ne zaman formatlanacaktı?
Bu kullanamıyor. Bu oyun artısında olabilir deniyor.
İyi. Sonra multiplayer çekebiliriz.
Bu adamı öldüreceğiz beyler.
Tamamen ok veya kanır. <laughs>
Tanrı'nın ne alakaydı? He?
Kanır kanır.
Ha, Connor. Ok veya yay olsaydı.
Aynen, süper. Burada kanır olsaydı.
Abi ben Connor olsam var ya, ben hiç kimseyi takmam. O sahnedeki öküzleri öldürürüm. Çok kötü şarkı söylüyor. Çok kötü şarkı söylüyor. Bu ne böyle?
Afro Circus, Afro Circus, bogarak bogarak. Bu arada biz copyright yiyeceğiz ya. Copyright yiyeceğiz sana. Afro Circus dedim ya. Madagaskar 3'teki şeyi söyledim. Yer miyiz?
Ne?
Copyright. Copyright şu. Ha, bu arada Mert bilmiyor copyright'ı da hiç YouTube'daki şeyleri bilmez pek.
Ben YouTube'la alakam yok. Evet.
Yani YouTube'la pek sevişken değil.
O ne işte, onu şimdi soruyorum.
İşte copyright şu, birinin şarkısı vardır diyelim. Ben öyle biliyorum çünkü. Birinin şarkısı oluyor. O şarkıyı sen geliyorsun, videonda söylüyorsun. Copyright diyorsun. Bunu yapman yasak diyor sana. Sonra ceza veriyor. Channel'ın kapanabiliyor. Ve ben buna izin vermem. Bu arada yanlış yönden gidiyormuşum mal gibi. Ya işte bak, Haytham'ın en malca yanı bu. Ben sağ tarafa git diyorum. Haytham mal gibi illa sağ tarafa gitmemekte. Bak hala yukarı çıkıyor. Neyse yukarı çıkalım. Yukarıdan gitmemiz lazım. Heh! 2 saattir şunu yapmaya çalışıyorum. Yapmıyor şerefsiz.
Bak oraya gitmen lazım işte.
İşte biliyorum da yapmıyor. Neyse. Oyunda bir tane lockpick eklendi. Lockpick yani şey oluyor. Aa, bu arada bir yerden geçerken görmüşsünüzdür. Adam kadının memişlerine konmuş orada. Görmüş olmanız lazım. Yalamaya çalışıyor böyle. Durdurup bakın. Çok komik. Ben çok güldüm orada. Orada 5 dakika durmuştum ilk oynadığımda. 5 dakika orada bekledim. <laughs> İzledim. Acaba açarlar mı dedim. Açmadılar. Anladınız siz.
İşte
Sevişirler sandım ben.
şimdi kilidini aç.
Bu kilidi bir türlü Mert yapamamıştı.
Ben yaparım ya.
Ben
Ver bana, yaparım.
tabii canım, o sana en son verdiğimde yapamadım.
Ama ikinci aşamaya kadar geldim. Ama oynatmamak lazım işi. Onu bilmiyorum. Onu bilmiyordum.
Yani onu ben evet tamam. Tamam motherfucker. Wow!
<laughs> Oha.
Öküzlüğün lüzumu yok ama. Evet. <laughs> Mert buraları görmediği için ohalar, hasiktirler uçuşabilir.
Ah.
Tam 31 mi çekiyorsun sen?
Hayır. Tırnağımı siktim.
Tamam. Tırnağının ağzına sıçtı.
Bir dakika, mesaj geldi, pardon.
Abi senin mesaj sesine <laughs> sokayım.
Dur lan. Dur dur.
Abi var ya, Mert'e ne zaman mesaj gelse benim ödüm patlıyor.
Amına koyayım ya. Beyler. Ya Turkcell'den mesaj geliyor bak. Fatih dershanesine katıl. Oğlum katılmayacağım. Bana ne, ben 3 tane sınava katıldım ya. Yeter ama ya.
Atarlı genç. <laughs> Bakın beni ama Haytham'da iyi ki şu var. Göreceksiniz şimdi. Haytham'da da olan bir şey. Connor ve Haytham'da olan bir şey. Bu bir silah. Siz tahmin ettiniz zaten %100.
Aynen.
Assassinlerin favori silahı. Söyleme. Bakın şimdi göreceksiniz.
Aynen. Bakın.
Gördünüz mü? Hidden Blade'i var. Hem de ikili. İkili Hidden Blade'i var. Diğeri diğer kolunda.
Yani bu videom değil.
Bak çocuk nasıl korktu. Şşş. Amına koydum, sessiz ol. Onun amına koydum, sessiz ol dedim. Böyle.